Bu bu kadar kolay değil. Benimle gel. Bizi yalnız bırak. Demek konuşmayacaksın ha? Söyle. Ben yanarsam, hepiniz yanarsınız, bu şehri de yanar. O yüzden burada konuşacaksın. Her şeyi itiraf edeceksin. Yoksa seni burada gebertirim, kimsenin ruhu duymaz. Konuş, kim için çalışıyorsun? Türklerin amacı ne? Beşe kadar sayacağım. Ve sonra beynini dağıtırım. Bir, iki, üç, dört.
Demek beni götürecektin ha? Ama ben tek başıma gitmem Pierre. Konuşmamı istiyordun. Konuşayım madem. Evet. Türkler için çalışıyorum ve bundan gurur duyuyorum. Sizi bu topraklardan söküp atacağız. İziniz bile kalmayacak. Evet. Aziz de bizim için çalışıyor. O bu şehrin ümidi, kahramanı. Sen? Peki ya sen nesin biliyor musun? Sen bir hastalıksın. Ve bu sefil hayatını hak ettiğin gibi bu bodrum katında kaybedeceksin.
Daha bir gün geçmiş. Yakışıyor mu sana bu senedi getirmek?
En iyi sen bilirsin Kenan. Kendin de daha önce birçok insana böyle senet gönderdin. Vade geçince bir gün iki gün fark etmez.
Tamam neyse biraz sıkışığım şimdi. Sonra hallederiz.
O iş öyle olmaz. Borcunu ödeyeceksin.
Vekil olduğumda bunun acısını senden çıkartırım biliyorsun değil mi?
Galip Payidar burada durdukça seni kim vekil seçecek ki?
Yarına kim ölür kim kalır bilemeyiz.
O beni alakadar etmez. Bir daha geldiğimde borcunu ödemezsen mallarını alacağım.
Hı hı. Ne istiyorsun Aziz?
Borcun olan insanları vekil olunca canını yakmakla mı tehdit ediyorsun?
Yok öyle bir şey, yanlış duymuşsun.
Ben duyacağımı duydum. Sana şimdi bir soru soracağım. Soruma bir kere cevap ver. Eğer yalan söylediğini öğrenirsem çok kötü olur.
Ne diyorsun Aziz?
Dün gece amcamın arabasına saldırdılar. Bir günde iki saldırı.
Galip Bey iyi mi?
Amcam arabada değildi. Gayet iyi.
Aman maşallah. Neyse nerede şimdi?
Neden soruyorsun?
Merak etmem çok doğal değil mi Aziz?
Bilmem. Öyle mi?
Ne ima ediyorsun Aziz?
Kenan, eğer bunlarla alakan varsa şimdi söyle.
Sen beni neyle itham ediyorsun Aziz?
Soruma cevap ver.
Tabii ki alakam yok. Galip Bey benim karımın babası. Ben böyle bir şey yapar mıyım? Ben böyle bir insan mıyım?
Tam da böyle bir insansın.
Siz daha benim kim olduğumu bilmiyorsunuz. Beni buna sen zorladın Aziz. Beni buna sen zorladın.
<clears throat> Fransa'ya bir telgraf yaz lütfen.
Emredersin efendim. Ne yazalım?
Milletler Meclis Cemiyeti komiserlerinden Monsieur Milan'ın bir hain olduğu ve Türkler tarafından çalıştığı ve bu tespit edildiği zaman kendisinin kaçtığı ve kendisinden haber alınamadığı anlatan, ayrıca benimle ilgili bütün bilgiler bu hain tarafından ortaya atıldığı için bir tuzağa düşüldüğümü ve görevime geri dönmek istediğimi anlatan bir telgraf işte.
Öldüğünü saklayacak mıyız?
Oui.
Efendim size saldırdı. Bunun için bizi cezalandıramazlar.
No, no, o yüzden değil. Aziz etkisiz hale gelene kadar Milan'ın öldüğünü kimse bilsin istemiyorum.